Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinize yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü bozmayı öğreteceğim. Sabun büyüsü hayatımızı mahveden ve ölüme kadar götüren bir büyüdür. Bu büyünün bozulması için öncelikle bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş gün içinde sonuç alacaksınızdır. Aynı zamanda bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese Instagram'da Ercüment Hocam kanalında bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz.